Merhaba arkadaşlar, kanalım haftalar sonra yeniden devam ediyor. Gördüğünüz gibi işleri büyüttüm. Buna, <clears throat> bundan sonra tüm gizemler bir bir kutuda değil bir odada. Bugün birinci şey diyeceksiniz. Bu arada e, kanalı bıraktığımı zannettiniz değil mi? Ay kıyamam. Her neyse, oyuna başlıyoruz. On O. Tamam, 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 tamam. Ah, ah, çok çok tamam, tamam. Tamam. Buna yorum açalım. P. Bakalım. Neymiş? Tamam. Oo. Hmm. Bir bakalım. Tamam. Tamam, tamam. Çekmeceyi açalım. Tamam. Tamam, takıldı. Lensimi kırmışlardı be. Hmm, şuraya bir basalım bakalım. Hiç. Bir bakalım. Şimdi. Hmm, şuraya bir bakalım. Nereye? Buraya. Ha, buraya gelecek. Şeyci. Bir başka parça daha var. Şu not neymiş acaba? Oh! Güzel. Şunda gerekli bir şey var mı diye bir bakalım dedi. P. Hiçbir şey yok. Neyse şunu. Ve şunu şuraya koyalım. Şunu geçelim. Bir küre. İlginç. Şuraya gelecek bu arka. Iy, bir göz. Bakalım. Ee, durun durun durun. Önce bir ipucunu verelim. Salladım. Ha tamam. Ses vın.
Uy, göz arkasına döndü. Çok iğrenç. Şimdi bakalım. Bu ne? Olmadı. İkisini beraber açalım. Tamam oldu. Kare bir şey. Şuraya basıyorduk. Şu ne? Hmm. Bırak gelecek. Yaklaşalım bakalım. Hiçbir şey gözükmüyor. Ha, gözlükle bakınca şöyle. Oo, korkunç şey. Dönüyor. Tekrar dönüyor. Ve gelecek. Ay o da ne? Bunun elindeki ne? Şununla her şekilde böyle bir tane tedbir alalım dedim. Evet. Kesinlikle gözlü acımız varmış. Zaten çıkaramıyoruz şu anda. Bakalım. Hmm. Ha, şunu tamamlayacağız. Yeni ünlü şeklimiz bu ha? Ay. Bu kapı tanıdık geliyor. Ve ko ve tehlikeli. Şimdi başka bir kapıya dönüştü. Ve bu kapı canlı ve canavar kolları falan var. Biraz korkunçmuş. Ha tamam. Bu çıkış kapısıymış. Ee, görüşürüz arkadaşlar sonraki videomda. Ee, e, videomda e, <clears throat> e, sakın e, şey <clears throat> hep işleri büyüteceğim ona göre. <laughs> Ay.